Değerli dostlar, siyasette ibrenin yerel seçime doğru, mahalli idareler seçimlerine doğru döndüğünü söylemiştim. Tabii bu sadece bizim dememizle olmadı. Artık piyasada bu şekillenmeye, alevlenmeye, ateş gibi etrafı sarmaya başladı. Neden öyle dedim? Çünkü geçen gün Ömer Faruk Çelik, Şehzadeler Belediye Başkanı bir toplantıda dedi ki ben artık belediye başkanlığına aday değilim. Bu görevde devam etmeyeceğim. Bu ve bunun gibi siyasi söylemler devam edecek, devam edebilir, devam etmelidir ya da edebilirdir. Bir her neyse işte. Bu siyasi bir taktiktir aslında. Yani aday olur olmaz bilmem. Öyle söyledi. Bundan sonra ne olur? Ya bana görev verdiler. <laughs> Partim benden devam etmemi istedi diyecek. Devam edebilir yani. Bu normaldir yani. Siyasette bunlar oluyor. Rahmetle analım. Nuri Sorman vardı ve otuz sene boyunca başkanlık yaptı. Ama her seferinde de benim bu son görevim dedi. Artık bundan sonra aday olmayacağım dedi ve devam etti gitti. Birçok oda başkanı çökmüşler koltuklara. Buralarda örümcek ağları tutmuş artık. <laughs> Ama elli senedir devam ediyorlar sivil toplum kuruluşlarını. Ya da otuz sene belediye başkanlığı yap- yapmış olanlar var. Mesela Eskişehir'de Yılmaz Hoca yıllardır, Melih Gökçek yıllarca devam etti. Hatta Melih Gökçek devam etse belediye başkanlığını belki kaybedebilirdi. Ama devam etmeyince bugün Melih Gökçek kahraman. Neden? E çünkü seçim kaybetmedi ki. Görevden alındı, unutuldu, gitti geçti. Bugün Melih Gökçek ya ben aday olsaydım kazanırdım derse ne diyeceksin? Alternatif olarak hayır kazanamazdın der. Otursun tartışırsın sabahlara kadar. Ama sonucunun muğlak olduğu bir olayda ne iddia edersen et karşı tarafta tespit edemez bunu. Sen de ispat edemezsin bunu ve sürer gider. Şimdi bugün belediye başkanlığında Mehmet Çerçi devam ederse, siyaseten kaybederse siyaseten gelir, siyasete gider. Ama aday olmadığı takdirde bir başka parti kazanırsa Mehmet Çerçi kahraman olarak devam eder. <laughs> Bu iş böyledir yani. Tabii bu sadece sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili ya da belediye başkanlıkları ile ilgili değil. Bakın ben size ilginç bir örnek vereceğim. Manisa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Bülent Koşmaz. Onu da rahmetle analım. Bak ne güzel rahmetle andığımız bir program oluyor. <laughs> Rahmetle analım. Güzel adamdı. Başarılı bir adamdı. Manisa Ticaret Sanayi Odası'nı getirdiği noktaya baktığın zaman Manisa Organize Sanayi Bölgesi dünyanın en güvenilir yatı, Avrupa'nın en güvenilir yatırım bölgeleri arasında yer aldı. Bu önemli bir başarıdır. Beğenirsin, beğenmezsin. Aldı mı aldı. En güvenilir yatırım kenti seçildi. Bülent Koşmaz'ın kurmuş olduğu sistem o kadar tıkır tıkır işledi ki daha sonra Adnan Erbil, bugün de Mehmet Ali Mehmet Yılmaz başkanlığını sürdürüyor. Öyle bir ekip kurdu ki, öyle bir sistem kurdu ki o ekip üzerine kim gelirse gelsin başarıyla devam ettiriyor. Bugün Manisa Ticaret Sanayi Odası'nın başında Mehmet Yılmaz var. Bugün bakın bakalım Manisa Ticaret ve Sanayi Odası sistemi tıkır tıkır işliyor, şıkır şıkır devam ediyor, gidiyor. Bülent Koşmaz'ın ardından getirilen sistem devam ediyor, gidiyor. Mehmet Yılmaz bakıyorsunuz Manisa Ticaret ve Sanayi Odası'nı dantel gibi işliyor. Ekipleriyle, komisyonlarıyla, yönetimleriyle hiçbir sıkıntı yok. Çok da güzel götürüyor, başarılı. Beyefendiliği, naifliği, yöneticiliğiyle işte adından söz ettiriyor. Bugün gelinen noktada Bülent Koşmaz'ın katkısı var mı? İşte bak bunu konuşuyoruz. Ama Mehmet Yılmaz'ın da başarısını göz ardı edemiyoruz. Bu işler böyledir. Yani sistemin üzerine sen de bir şeyler koyabiliyorsan sistem devam eder gider. Belediye başkanlıklarında da öyle. Eğer üzerine bir şey koyup devam ederseniz bu önceki başarının sizin başarınızla beraber pekişmenizi sağlar, götürü gider. Şimdi bunları arka arkaya sıralıyorum. Bu ne anlama geliyor siyasette? Bakın örnekler veriyorum. Mücahit Arınç Manisa'ya geldi, milletvekili sıralamasına girdi. Yok Bülent Arınç'ın oğludur, yok torpille geldi, onunla geldi, bundan gitti. Bakın bugün Mücahit Arınç ne yaptı biliyor musunuz? Seçimden önce ziyaret ettiği o pazar yerlerini, o ziyaret ettiği yerleri, sivil toplum kuruluşlarını, pazardaki vatandaşı, sokaktaki insanları teker teker ziyaret etmeye başladı. Ben seçim için gelip buradan oy istemedim. Bugün siyasetçi olarak, Mücahit Arınç olarak ben varım. Bak bugün yine geldim sizlere selam vermeye dedi. Bu çok önemlidir. Seçmen kendinin dikkate alınmasını ister ve Mücahit Arınç da bugün geldi. Ben Bülent Arınç'ın oğlu olabilirim ama benim Mücahit Arınç adım var. Ben de siyasetçiyim, ben de siyaset yapıyorum. Benim de bu işte hünerim var, becerim var, meziyetim var, işte karşılığım var dedi. Bugün geldi Manisa'da bunu yapıyor. Şimdi bu zaman içerisinde kimin başarılı olup olmadığını gösterecek. Bahadır Yenişehirlioğlu Manisa'ya ilk geldiğinde aday olduğu belirlendi. Birçok insan aradan bir süre geçmiş tanımıyor etmiyor. İşte Tahsin Paşa'nın rolünü aldı, başarılı oldu, ondan geldi siyasete. Ya bir dakika ya, adamın siyasette otuz yıldan daha fazla geçmişi var. Senin konuştuğun süre içerisinde sen on yıldır tanıyorsun. Bunu otuza katla, yirmiye katla, elliye katla adam bir siyasi background'ı var.
E bunu nasıl göz ardı ediyorsun? Bilmediğin zaman kalkıyorsun, ahkam kesiyorsun, yorum yapıyorsun. İşte bak şimdi geldi, göreceksiniz bak neler olacak. AK Parti'de grup başkan vekili oldu. Millet şöyle bir şaşırdı kaldı. Niye şaşırıyorsunuz? Adam doksan beş yılında seksen altı oyla milletvekilliğini kaçırmış bir siyasetçi. Adam siyaset yapmış, siyasete bir şeyler vermiş, katkı vermiş. otuz sene sonra geldi birinci sıraya olunca millet, aa Bahadır Yenişehirlioğlu kimdir? Okuyun bakalım kimdir? Ya bakın Bahadır Yenişehirlioğlu'nun hayatından size ilginç bir sonuç. Çocuklarınıza öğretin, eşinize, dostunuza, akrabanıza ders olarak gösterebilirsiniz. otuz yıl önce seksen altı tane oyla kaçırdığı milletvekilliğini daha sonra iki bin on yedide partiden omuzlara alıp taşıdılar. Sonra bin sekiz yüz, bin dokuz yüz ya da bin beş yüz oyla kazanamadığı öğrenilince partiden evine yürüyerek geldi. Öyle kolay mı bunlar? Bunun bir siyasi travması var, kişilik olarak, davranış olarak, insan olarak, baba olarak, evlat olarak, siyasetçi olarak omuzlarda gidiyorsun, yürüyerek geliyorsun. Kolay mı? Sonra iki bin on birde bir şekilde sıralamaya girmedi, giremedi, almadılar. O oldu, bu oldu. Sonra adam kitap yazmaya başladı. Aynı zamanda avukat, onu da söyleyeyim. Bak çoluğunuza çocuğunuza söylediklerimi anlatın. Sonra kitap yazmaya başladı. Kitap satışlarının Türkiye'de dipte düşük olduğu bir dönemde zirveye kitap taşıdı bu adam. E sonra dizilerde oynamaya başladı. Yedi Güzel Adam'la, sonra Payitaht Abdülhamit'le oynadı. Öyle bir rol oynadı ki Tahsin Paşa rolünü birçok tarihçi Tahsin Paşa tarihte bu kadar ön planda olan biri değildi diyemedi. Öyle bir rol oynadı. E sonra geldi Barbaros'ta dizisinde falan, sonra milletvekili sıralamasında bire geldi. Torpille geldi, ondan geldi, bundan geldi. Adam dişleriyle, tırnaklarıyla kazıyarak geldi. Bir takdir edin ya. Bir takdir edin. Helal olsun deyin. Bu işler böyledir yani. Adamın hayat çizgisine baktığın zaman çoluğunuza çocuğunuza sabredin, çalışın, emek verin, dostlarınızdan vazgeçmeyin, kadir kıymet bilin. Her anlamda insana ders verebilecek bir süreç getirdi Bahadır Yenişehirlioğlu. Bir de bu çerçeveden bakın. Bedavadan gelmedi oraya ya. Bedavadan gelmedi. Sonra Manisa'da Cengiz Ergün. Ya birçok insan eleştiri, ben dahil. Adam belediye başkanı oldu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin üç bin beş yüz oyu vardı o dönem merkezde.
Aldı Milliyetçi Hareket Partisi bunu aday yaptı. Başarılı oldu. iki bin dokuzda belediye başkanı oldu. Sonra Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Bugün Manisa'da hatta Milliyetçi Hareket Partisi'nin vazgeçemediği tek belediye başkanı. Neden? Çünkü Türkiye'de M H P'nin bir tane belediye başkanı var Büyükşehir. O da Cengiz Ergün. Kabul edersin etmezsin. Bazı şeyleri takdir etmek durumundasınız. Zorunda olmayabilirsiniz. Takdir etme, sevme. Ama saygı duy. Saygı duymak başka bir şey, sevmek başka bir şey. Sevmek özeldir. Saygı geneldir. Saygı göstermek zorundasınız. İşte bugün Cengiz Ergün, ben daha önceki videolarımda da söyledim. Başarılı mı? Başarılı kardeşim, sahaya indi, başarı getirdi. Ali Uçak. Ya kardeşim, Ocak ayında Manisa'nın kırk bin oyu vardı M H P'nin. Yapılan anketler söylüyor bunu. Ben bir <laughs> yerimden uydurmuyorum. Ali Uçak'ın alana inmesiyle, yani milletvekili adayı olmasıyla birlikte Cengiz Ergün ve Milliyetçi Hareket Partisi ya beraber yürüdüler. Bugün alınan oya baktığın zaman aslında M H P iki taneden fazla milletvekili çıkarabilecek durumdaydı. Ama D'Hondt sistemi ne yazık ki Güneydoğu'da en çok oy alan kim? Yeşil Sol Parti, D'Hondt sistemi ona yarıyor. Eskişehir'de kim? C H P ona yarıyor. İzmir'de kim? C H P ona yarıyor. Manisa'da kim? M H P, AK Parti ona yarıyor. D'Hondt sistemi fazla oy alan siyasi partiye yarar. Ne yazık ki D'Hondt sistemine takıldı. Ama bugün Ali Uçak marka oldu. Siyaseten karşılığı olan bir isim oldu. Şimdi Genel Merkez Cengiz Ergün'e dedi ki şimdiye kadar yaptıklarından dolayı teşekkür ederiz. Bundan sonra Ali Uçak'la devam edeceğiz derse Ali Uçak Manisa'da M H P ile Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanır. Çünkü ittifakla beraber gittiği zaman kazanır. Marka olmak, isim olmak böyle bir şeydir. Şimdi bakıyorsunuz ilçelerle birlikte. Demirci'de Selami Selçuk belediye başkanı. E alın bakayım elinden belediye başkanlığını. Adam ilmek ilmek dantel gibi örüyor. Her gün onun açılışına gidiyor, onun cenazesine gidiyor, onun düğününe gidiyor. Orada oyu elde tutmak da başarıdır, hünerdir. E AK Parti'nin oyu orada yüksek. E tut da göreyim elinde. Manisa'nın birçok belediye başkanı aldığı oyu tutamadı. Gördük işte. Bundan sonra da göreceğiz. Alınan oyu elde tutmak da hünerdir, başarıdır. Ya orada oyları yüksek, şapkayı çıkarsa alır. Öyle değil işte. Seçmen ona bakmıyor. Seçmen ilgilenen insanla, siyaseten hizmet veren insanla beraber oluyor. İşte bunun örneğini kimde gördük? Tayyip Erdoğan'da gördük. Deprem bölgesindeki insanlar ona inandılar. Ona güvendiler. Dedi ki yaparsa evlerimizi bu adam yapar. Bağırdılar, çağırdılar. Kılıçdaroğlu ben kaybetmedim diyor. <laughs> Kaybetmedim diyor. Ben kaybettim sanki. Tayyip Erdoğan kazanmadı. E kim oldu Cumhurbaşkanı?
Kim oldu Cumhurbaşkanı? Ben mi oldum? Sen mi oldun? Yani sanki Kılıçdaroğlu'nun kendi Cumhurbaşkanı olmuş gibi Tayyip Erdoğan kazanmadı. La dek! Hadi oradan. Siyaset böyle yapılmaz. Bak parti içerisinde tabanına sahip çıkamıyorsun. Altını tutamıyorsun. Yarın bir gün derler ki sen teşkilatını tut da göreyim. O delegeler bile senin arkanda durmayabilir. Bak güruh gibi. Sel suyu gibidir bu işler. Geldi mi yıkar gelir, gitti mi yıkar gider. Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kazanmadı. Kim diyor bunu? Recep Kılıçdaroğlu. Hadi abi, hadi. Kazanmamışmış. Sen mi kazandın? Bak İmamoğlu, Mansur Yavaş, Meral Akşener, teşkilatlar sana barın barın istifa et diye bağırıyorlar. Aday olma Kılıçdaroğlu diyenler istifa et Kılıçdaroğlu diyorlar. Bu işler böyledir ya. Siyasette doğru adımlarla doğru hamleler yapmazsan gider. Doğru olacaksın. Seçmen bakıyor bu adam güvenilir mi doğru mu? Bu kadar basittir. Şimdi bundan sonraki süreçte neler olacak göreceksiniz. Öyle belediyelerde eğer belediyelerde Tayyip Erdoğan'a karşı kızgınlığı avantaja çeviremezsen belediyeleri de alamazsın. Ey Cumhuriyet Halk Partisi, ey Kılıçdaroğlu. Bak şu anda millet Tayyip Erdoğan'a kızgınlığını ya bu seçimde vereyim dedi. Cumhurbaşkanı olsun. Bir kızgınlık var. Bu kızgınlık yerel seçimlerde AK Parti'nin belediye kaybetmesine sebep olabilir. Bunu kullanabilirsen avantaja döndürürsün. Bak Manisa genelinde geçen bahsettim ben. Daha önce C H P'nin belediye başkanı yoktu, şimdi dört tane var. Bunu avantaja kullanırsan altıda, sekizde, dokuzda kazanabilirsin. Ama bu kafayla gidersen hayatta kazanamazsın. Önce teşkilatlanmayı, teşkilatlardaki durumu bir analiz edeceksin. Nereden geliyor, nereden gidiyor, ne alırız, ne veririz. Bunun hesabını yapamazsan sabaha sabah, sabah alevinde savrulur gidersin. Bu işler böyledir ya. Doğru işi doğru zamanda doğru yerde yapacaksın. Hatalardan ders çıkaracaksın. Hatalardan ne ders çıkaracaksın? Ne yaptınız hata olarak? Doğru yaptığınız bir şey yoktu ki. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Millet İttifakı'yla beraber doğru yaptığı bir şey yoktu. Masadan kalkmalar, Cumhurbaşkanlığı yardımcıları, evlat baba ilişkisi. Ya bunlar doğru strateji değildi. Milletin ağzına sürdün tatlıyı, bir yaladı geçti gitti. Bu işler öyle olmuyor işte. Önce teşkilatında genel başkan olarak varlığını kabul ettireceksin. Öyle teşkilat delegelerine melegelerine olmuyor. Sana teşkilat sahip çıkar, çıksın derken delegeler değil. Türkiye'deki bütün teşkilatlar sahip çıkarsa başarılı olursun. İşte o yüzden Recep Tayyip Erdoğan seçim kazanıyor. Seçim sihirbazı dediğimiz olay bu. Doğru hamle, doğru işler Başarılı sonuçlar getirir. Ha, yaparsın, çalışırsın, hani tavlada zarı sallarsın, şansın var ya, atarsın nasibine gelirse bu başka bir şey. Doğru iş doğru. Ha bir de şunu söyleyeyim de bu videoyu bitireyim. Değerli dostlar, zaman zaman ben bazı analizler yapıyorum. Bu analizlerden herkes üstüne düşeni alıyor. Bazısı diyor ki ya beni mi söyledin? Ben bilmem abi, ben analizimi yapıyorum. Sen üstüne alınırsın. Yani altına sıçmış bir adam kalkamıyorsa altı bok kokuyor demektir. <laughs> Yani kalkıp da ben buradan bir analiz yapıyorsam herkes üstüne alınıyor. Ya kardeşim bir dakika, ben seninle ilgili adını veririm, söylerim ben, merak etme. Hanginiz siyaseten, hanginiz siyasi bir hata, siyasi bir yanlış yapmışsanız onu söylerim. Yani AK Parti'nin kaybedilen oylarını ben mi kaybettirdim? Ben bunu eleştiriyorum. Ben siyaseten seni eleştiriyorum. Özel hayatım beni ilgilendirmiyor kardeşim. Ne halt yersen ye özelinde. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ama siyaseten Cumhuriyet Halk Partisi'nin Manisa'da AK Parti'nin kaybettiği oyları öngöremediğini söylerim. Siyaseten eleştiririm ben. Özgür Özel'i de, Murat Baybatur'u da, Bahadır Yenişehirlioğlu'nu da, Mücahit Arınç'ı da, Serhat Orhan'ı da, Ömer Faruk Çelik'i de, Mehmet Çerçi'yi de. Siyaseten yapılan şeylerle ilgili ben eleştirimi yaparım, analizimi yaparım. Özel hayatınız beni ilgilendirmiyor kardeşim. Hadi abi, beni hiç ilgilendirmez. Ama siyaseten bir şey söylüyorsam kalkıp da alınganlık göstermeyin. Ya bana mı dedin? Ya ben seninle ilgili bir şey söyleyecek mi? Adını söylerim ben, merak etme. Adınızı söylerim yani. Herhangi bir siyaseten eksik ya da fazla varsa. Belediye başkan yardımcıları ile ilgili bir şey söylüyorum. Ayşe, Fatma, Feride kalma geride. Herkes üstüne alınıyor. Ya bir dakika ya. Bir dakika ya. Üstüne alınasın diye söylüyoruz zaten. Ama ben kalkıp da şu, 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 şu de gerekirse adınızı da söylerim. Kimse kusura bakmasın yani. Kimseden çekindiğiniz, korktuğunuz falan yok. Ben siyaseten eleştiririm sizi. Özel hayatınız beni hiç ilgilendirmiyor. Bak tekrar söylüyorum. Beni hiç ilgilendirmiyor. Umurumda bile değilsiniz. Ama siyaseten belediye başkan yardımcısı, belediye, daire müdürü, e yapılan işlerle ilgili söyleriz kardeşim. Yapılan yanlışsa yanlış. Adamın evini su basmış. Söylemeyelim mi? Adamın çatısı çökmüş. Söylemeyelim ya. Bunlar başka şeyler. Bir başka videoda görüşelim. Bundan sonra ben de işi sıkı tutacağım. Bundan sonra durmadan bir genel değerlendirmeler yapacağım. Hadi görüşürüz.